Şimdi Krallar Vadisi'ne geldik. Krallar Vadisi'nde üç tane mezar gezeceğiz. Birinci Ramses, ikinci Ramses ve İmhotep'in, yani Ramses'in vezirinin mezarını gezeceğiz. Burada on üç tane mi mezar vardı? Yeliz daha iyi biliyor da çok fazla mezar var. Sadece giriş biletiyle üç tanesini girebiliyoruz. Onun dışındakileri parayla gezebiliyoruz. Zaten zamanımız da yok. üç tane yeter. En büyük, en önemli üç kişinin mezarını gezeceğiz. Sonra burada alışveriş yapılacak yerler varmış. Oralara bakacağız bakalım. Yeliz buraları çok çalıştı gelmeden önce. Yeliz, anlat bakalım biraz buraları bize. Neler var? Ha? Anlatsana.
Aklımda bir şey yok.
Nasıl yok ya? İşte bir de böyle e, etrafımızda sürekli bir şeyler satmaya çalışan insanlar var bize. Nereye gitsek rahat rahat hareket edemiyoruz. Habire satıyorlar. beş dolar, on dolar ne bulurlarsa. Yani burada alışveriş yapacağınız zaman on dolardan başlayan bir şeyi beş dolara, dört dolara kadar alabilirsiniz yani rahatlıkla. Görüyorsunuz. Kimseyi rahat bırakmıyorlar. Hemen geliyorlar. Ellerinde bir şeylerle satmaya çalışıyorlar. E şimdi Krallar Vadisi'ne giriyoruz. Biletlerimizi alacağız ve şuradan karşıda gördüğünüz yapıdan gireceğiz içeriye. Burası Krallar Vadisi. Biraz ileride de Kraliçeler Vadisi var. İlk giriş alanında bekliyoruz şimdi. Rehber biletlerimizi alıyor. Yeliz de oradan girdi. Bu arada bakalım şurada gene maket var herhalde. Krallar Vadisi'nin maketi mi var burada? Bakalım maket varsa. Neymiş bu? Evet, aynen. Şurada numaralandırılmış mezarlar var. Hangi mezarın burada olduğu da burada yazıyor işte. bir iki numara mesela Ramses'miş. Birinci Ramses, ikinci Ramses diye. Burada da mezarlar var. Bu şöyle e, yürüyerek giriyorsunuz ya yeryüzünden. Tabi bunların hepsi yer altında mezarların. Onu da böyle göstermişler. Yani bakın mezarın birinden giriyorsunuz, ne kadar çok gidiyorsunuz yer altına doğru. Bakın. Yani yer altında ne kadar, kaç metre altında olduğunu görün. E, rehberimiz şu anda bizim giriş biletlerimizi dağıtıyor. Giriş biletlerimizle gireceğiz. Bu biletle üç tane ücretsiz mezara girebiliyorsunuz. Tekrar ediyorum. Az önce gördüğünüz mezarları biz en önemli üç büyük mezara gireceğiz. Diğerlerine para vermek istemiyoruz ama istiyorsanız para verip girebiliyorsunuz. İşte yirmi dolar, yirmi beş dolar gibi rakamlara her bir mezara. Yani hepsine girmeye kalkarsanız üç yüz dört yüz dolar bayılırsınız. Belki daha bile fazla. Biletimizi aldık. Geçişimizi yapacağız şimdi. Şu kafile tur ekip bizim. Girelim mi? Hadi girelim.
Evet, Yeliz'in en çok istediği yerdeyiz şu anda.
Evet.
En merak ettiği, en önemli, en görmek istediği yerlerdi buralar.
Bunu gördükten sonra gidebiliriz.
Bakalım şimdi buraya geldik. Burayı gezeceğiz. Biraz arabayla mı gidecekmişiz? Nasıl gideceğiz?
Bilmiyorum.
Normalde burası çok büyük bir alan.
Yani on beş dakika duracağız her mezar dediğine göre bence
Ee, yani araçla gideceğiz herhalde. Araç ayarlayacaklar bize. Yürüyerek gitmek çok zor çünkü. Bakalım ne bekliyor bizi. Araçlarımız bunlar. Aracımıza bindik. Heh, gir aramıza gir. Gir gir gir.
şöyle aranıza girmek istemiyorum.
Gir ya gir. Otur. Otur.
İlk defa aranıza girdim ben.
Evet. Bu araçlarımızla gidiyoruz şimdi.
Behice.
Araçlarımız geldi. Biz de bindik aracımıza. Burada arkadaşlar bekliyor. Onlara bir el sallıyoruz. Hoşça kal diyoruz. Şimdi e, İmhotep'in mezarına doğru gidiyoruz. İmhotep'in mezarı. Şu an vadinin içindeyiz. Vadiyi yara yara gidiyoruz. İlk mezara geldik galiba. Evet bakalım. Durduk şimdi. Ne olacak? Evet, şimdi burada da bir yere giriyoruz. Bakalım gene. Buradan geçiyoruz. Buralara gömmüşler. Ramses, birinci Ramses, ikinci Ramses. Kralların hepsi burada yatıyor şu anda. Evet, harita işte bu bölge. Şu an biz şu noktadayız. Dördüncü Ramses'in olduğu yere gideceğiz. Ramses şu. Şu, hayır şuna gideceğiz. Şu noktaya gideceğiz. Şu mezarı gezeceğiz şu anda. Yani düşünün burada her yer mezar. Bakın gireceğiz buraya böyle buradan yerin altından tam mezarın oraya gideceğiz. Şu an gidiyoruz. Vadinin içinden dördüncü Ramses'in yattığı mezara giriyoruz. Çok uhrevi bir yer burası. Hadi bakalım. Nasıl bir yer? Burada biletleri gösteriyoruz işte. Giriş biletiyle üç yere girebiliyoruz. İşaretleyecekler şimdi. Yol işlemelerle gayet gösterişli yazılı duvarların olduğu bir yoldan. Şimdi yerin altına doğru giriyoruz. Yukarıda da var. Çıkmış bazıları. Ama bakın bu desenler çok net. Duvarlardaki desenler. Buranın havalandırması yokmuş herhalde. Nasıl yapılmış ki havalandırma buraya? Ha? Bak buradan böyle bir yol yapıyorlar. Bunların hepsi bir Allah'ım yarabbim. Aynen öyle. Bak, bakıyorum bakıyorum. Çok ilginç. Her ilerledikçe değişiyor. Duvar şeyleri değişiyor. Her birinin anlamı var tabii. Bu yazıların. Ve geldik evet. Tabii mumyası bunun bakmıştık şeyde, Kahire'deki eski müzede. Ee, orada mumyaları görmüştük zaten.
Gördüğünüz gibi. Oraya sokmuyor. Oraya telefonu alacak bizden. Çekecek o kendi. Bizden de para isteyecek. Ha, ne güzel vallahi. Millet doldurmuş. Bu arkadaşlara böyle telefonu veriyorsun. Senin yerine çekiyorlar. Üzerine de para alıyorsun. Bir dolar.
Tanrı Amun şöyle, eee, o cennete kim gidecek ya da cehenneme kim gidecek sorumlu. Eğer kalbi tüyden e, aynısı olursa cennete gidiyorsunuz ve e, Tanrı İziz ve Tanrı Osiris'le olacaksınız.
Tüyden.
Değilse Tanrı Set, cehennem tanrısına gidiyor. İşte bunlar hepsi Anubis. Köpek olarak.
Yani mezara girdik. Evet, oldukça nemli, havasız bir ortam. Terliyorsun. Yani işte yazılar var duvarda, duvarda. Her şey net belli oluyor. Ee, diğerleri de buna benziyordur muhtemelen. Farklı bir şey göreceğimizi sanmıyorum ama gideceğiz, bakacağız bakalım. Şimdi dokuzuncu Ramses'in mezarına gidiyoruz. Hava çok sıcak. Nisan'ın başı. Ama bittik yani. Hani yazın buraya gelenler. Evet. Ramses, dokuzuncu Ramses'in mezarı da burasıymış. Şimdi gidiyoruz. Farklı bir şey görecek miyiz diye merak ediyorum ben de.
Aa, tam da Fener.
Yanımızda, yanımızdan ayrılma ama, tamam mı?
Çıkışta ben yine şeyin yanına gittim.
Tamam, tamam. Şimdi yanımızdan ayrılma. E burada da mantık aynı. Burada da hazinelerim varmış Yeliz.
Ya şimdi şey, bunların oturdukları tahttan tut da ringdeki at arabalarına kadar o içeride.
Tam bu, bu sağa sola koy, koymuşlar. Hayır, hayır bu, bu, buralara da bir şeyler koymuşlar herhalde değil mi? Şu girinti çıkıntılara.
Oraları bilmiyorum. Onları sorman lazım.
İşte mantık aynı. Yazılar, yani şekiller aynı. Bize göre aynı da farklı şeyler yazıyor herhalde burada. Bu dokuzuncu Ramses, her krala göre yazılar var. Bakın mesela az önceki mezarda bunları görmemiştim ben. Böyle tekne kayık şeyleri. Bunları görmemiştim. Bunlar farklı. Bak şunları da görmemiştim. Bu figürler de buraya özel herhalde. Biraz daha farklı tabii. Evet. Bakın orada aşağıya inemiyoruz. Ha? Evet, burayı yok etmişler aynen. Tavanlar da gitmiş burada. Tamam. Mezar da yok burada. Burası da böyle. Buranın tavanı da farklı. Bakın.
Ve yine çıkıyoruz. Şimdi diğer mezara bakacağız. Krallar Vadisi'nde ikinci mezarı da gezdik. Mezarlar üç aşağı beş yukarı birbirine benziyor. İçindeki figürler ve yazılar farklı. Bakın burası vadi. Bakın orada farklı bir mezar var. Burada başka bir mezar var. Orada bir mezar daha var. Girdik. Şu anda şu noktadayız. Şuradan geldik. Şu anda bu noktadayız. Ve böyle vadi boyunca mezarlar devam ediyor. Yürüyerek burayı gezebilirsiniz. Hepsini gezen var mıdır merak ediyorum. Bence yoktur. Yani altmış iki tane mezar var. Burada bir oturma alanı var. Evet, gördün mü mezarları? Beklediğim, merak ettiğin gibi mi? Heyecan heyecan yaptım, biraz hayal kırıklığı yaşadın galiba. Niye?
Belki de yorulduğum için de olabilir. Artık çok yoruldum. Film bitti. Evet, şimdi Vezir İmhotep'in mezarına giriyoruz bakalım. Ah. Oh. Yorulduk ama epey sıcak. iki üç Nisan'dayız fakat epey sıcak. İşte burada bayılanlar var. Bayılmış kadın. Burada merdivenden iniyoruz. Oh, çok havasız.
Evet, burası meşhur Mumya filmindeki İmhotep var ya hani.
Evet.
Onun mezarı, meşhur vezir Ramses'in veziri.
Evet. Oh.
Evet, bu İmhotep çoğu kraldan daha meşhur zaten. Yalnız bir şey söyleyeyim, inişi bile zor adamın.
Filmden dolayı. Evet. Ha, Onurcuğum.
Bayağı derine gidiyoruz.
Yine şöyle tavanları da göstereyim. Oh. Oh, bununki krallardan da görkemli.
Niye?
İnişi çıkışı.
E, inişi öyle.
Ay.
Ve daha şey, daha derine iniyorsun krallar.
Evet.
İniş oldukça dik ve zor ve uzun bir yol. Gerçekten. Yine burada da böyle yazılar. Ya bu İmhotep çok şey, yani ilginç. Buralarda yine İmhotep'in hazineleri falan varmış. Çalmışlar daha sonra tabii. Hayırlısı. Bakın burada da bir odası var. Burada da var. Bunun mezarı gerçekten krallarınkinden daha görkemli ve ihtişamlı. Yani neden İmhotep olduğu buradan da anlaşılıyor. Yani özelliğini araştırmak lazım bu adamın. Yani bazı krallardan daha önemli.
Bir şey söyleyeceğim. Adamın odaları falan var ya. Kralın bile yok böyle odaları. He? Hayır, kralın bile böyle yok. Değil mi? İşte. Mezarı bu. Daha da aşağı iniyor ama. Aşağıda bir tane daha büyük var.
Ay bu eşyaların gömüldüğü lahitmiş. Bilmiyoruz ki, soracağız şimdi.
Yani gerçekten çok uzun ve büyük diğer kralların mezarlarına göre İmhotep'in. Oo. Daha büyük. Bakın buradan. Oo, çok görkemli. Burada bayağı böyle bir yere giriyorsun zaten. İşte lahit burada. Ha, bu İmhotep'inki ilginç.
Yok.
No. No, no, thank you.
Emre beni burada çeksene. Kimse yok, hadi gel.
Terledik, mahvolduk, bittik. Burası bizi çok yordu. Yeliz de çok zorlandı. Heh. İmhotep'in mezarı bizi mahvetti. Uh, şuraya ben de oturayım. Heh. Heh.
Ay çok zordu.
Evet, evet kesinlikle. Meren, Merente.
Konuşamayacağım.
He? De, mezar devasa büyük. Diğer girdiğimiz mezarlara göre tekrar söyleyeyim. Şimdi sebebini öğreneceğiz. Kalete soracağım. Rehbere neden? Bunun ne özelliği var? Beş tane kral gömülür buraya. Adam tek başına gömülmüş hazine. Sığmamış herhalde. İçinde odalar, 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 odalar falan var. Eh, garip. Huh. Evet, bu mezarlar ne zaman bulundu?
altmışlarda.
altmışlarda turizme mi açıldı?
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu İmhotep'in mezarı niye böyle beş tane kral içeri girecek kadar gösterişli büyük?
Hangisi? Bunlar mı?
Şu İmhotep'in girdiğimiz son mezar var ya.
Şimdi kraldan krala değişiyor tabii ki.
Hayır ama şimdi bu adam kral değil değil mi? Vezir bu.
Veziri.
E bu vezir mesela diğer kralların ufacık, bunun içinde odalar var, bilmem neler var, mezarlar. Niye o kadar değerli bu adam?
Ee, o adam çünkü bu e, mühendislik de yaptı. Yani hem mühendislik hem de vezir. O adam, o vezir Kral Vadisi mühendislik yaptı. Krallar için.
Ha, burayı o mu yapmış?
Evet.
Ha, ondan.
Ondan.
En son ölenlerden biri mi o? Ha, ondan öyle. Okey, anladım, anladım.
Ondan değerli.
Mısır'daki Krallar Vadisi gezimizi de böylece bitirdik. Şimdi çıkışta alışveriş yapan yerler var. Oralardan alışveriş yapacağız. Ne diyorsun Yeliz'ciğim?
Evet. Ee, çok sıcak. Öncelikle sıcak insan enerjisini tamamen bitiriyor. Çok güzel ama e, birkaç günde, <laughs> ya her güne bir nokta gezmek lazım burada bence.
Yani aynen. Mısır, Luxor'u üç dört günde anca bitirirsiniz. Bu arada Euro Onur diyor bana Yeliz. İşte buraya geldiğiniz zaman şu arka yoldan yürüyerek gidenler var ya da tekrar giriş için ayrı para ödeyip, araçlar için ayrı para ödeyip giriyorsunuz.
Çünkü çok sıcak.
Bir de mezarlar için ayrı para ödüyorsunuz vesaire vesaire. Burada her şey para arkadaşlar. Yani rehbersiz işiniz daha zor. Tek başınıza gelip gezmek istiyorsanız bilmeniz lazım. Yol gösteren falan olursa daha iyi. Ee, durum öyle. Yani en basitinden normalde yol boyunca tuvaletler on peni. Yani bir dolar elli peni. elli peni demek e, Mısır parasıyla elli peni. Tuvaletler normalde Mısırlara, Mısır paranız varsa on peni. Ama yoksa bir dolar veriyorsunuz. Düşünün yani. bir dolara Mısır parası çevirdiğiniz zaman beş kere tuvalete girebilirsiniz. Yani en basit hesap bu. Buradan siz yürüyün artık yani.
Evet.
Ee, o yüzden bilenle, bir Mısırlı arkadaşınızla gezmeniz tavsiye edilir.